Şimdi elimizde ne var? Ona bakalım. A B C bir eşkenar üçgen olmak üzere diyor. Demek ki bu üçgenin bütün kenarları birbirine eşit ve açıları için ne diyebiliriz bu üçgenin? Her bir açısı için ne diyebiliriz? Her bir açısı altmış derece. Eşkenar üçgenlere ilişkin bunu biliyoruz öncelikle. Burası da altmış derece. Peki. Şimdi diyor ki D C, e, B D D C'nin üç katı. Bu, bu tür sorularda X yazabiliriz ama hani işimiz biraz kolay olsun diye şöyle yapalım gelin. D C'nin yerine bir yazalım. Şuraya bir yazdık. O zaman B D ne olacak? Bunun üç katı olduğuna göre üç olacak. Peki. Dolayısıyla bu kenarın uzunluğu ne olacak? dört olacak toplam. Bu eşkenar üçgen olduğuna göre burası da dörttür. Burası da dörttür. Buraya kadar anlaştık herhalde. Şimdi bize sinüs, şu açıya bir isim verelim. Şu açıya alfa diyelim. Bize şimdi sinüs A D C, sinüs alfa diye ifade edelim. Bize sinüs alfayı soruyorlar. Şimdi sinüsü bulmak için karşı ve hipotenüs lazım. Bir dik üçgen lazım. Bunların hiçbiri elimizde yok. Peki ne yapabiliriz? Şimdi bu sorulardaki temel mantık her zaman bir yardımcı doğru çizmektir. Şimdi bakın bu soruda aslında her soruda bu kadar kolay olmuyor tabii de. Bu soruda aslında yardımcı doğrunun nereden çizileceği çok belli. Yani şuradan gidip bir doğru çizemezsiniz. O bir işinize yaramaz. Belki de yarar, bakmak lazım tabii de. Bana en kolay gelen şey şu. Şu anda yani şuraya bir dikme indirsem ne olur diye düşünüyorum. Şuradan başlayayım, aşağı kadar bir dikme indireyim. Hadi yapalım onu. Dikmemi indirdim. Şurası nedir? doksan derece. Şimdi bir eşkenar üçgen. Bu bir dikme indirirseniz bu eşkenar üçgeni ikiye böler. İki eşit parçaya böler. Çünkü eşkenar üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar üçgenlerde de bu vardır bilirsiniz. Yani illa eşkenar üçgenin olmasına gerek yok. Diyelim ikizkenar bir üçgen. Şunu düz kabul edin. Bunu da eğer ortadan bir dikme indirirseniz tam olarak ikiye bölmüş olursunuz. Alt taban, tabanı. Şimdi dolayısıyla bu tabanı ikiye böleceğiz. Bu tabanın uzunluğu kaçtı? dört. ikiye böldük. Bu tabanı iki iki olması lazım. Yani şu kısım iki olur. Bu toplamı üç olduğuna göre B D'nin burası bir kalır. Zaten öbür tarafta bir. Peki bakın bir aşamaya gelmiş olduk. Şimdi mesela elimizde e, iki tane kenarı olan bir dik üçgen var. Bakın şurada. Hemen şunun dikini göstereyim. Hemen o üçgeni göstereyim size. Şimdi şu üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada bir üçgenimiz var. Bakın altmış derece bir açıyı görüyorsunuz orada. Bir altmış dereceniz var. Bu üçgen, boşuna öğrenmedik bunları değil mi? Burada bunun ne üçgen olduğunu artık gözünüz kapalı görmeniz lazım. Gözünüz kapalı tabii nasıl göreceksiniz bilmiyorum ama e, bunu gerçekten her yani ufak bir açısından bu üçgenleri yakalamanız lazım. otuz, altmış, doksan. Şimdi Ee, ne demiştik? altmış derecenin karşısındaki kenar bu, bu tür bir üçgende hipotenüsün yarısının kök üç katına eşit. Yani dördün yarısının kök üç katına eşit olacak. Doğru değil mi? Dolayısıyla hipotenüs, hipotenüs dört olduğuna göre iki, yarısı iki olur. Karekök üç katına eşit. Bakın burada bakın işlem yapmadık ama otuz derecenin karşısındaki kenarda hipotenüsün yarısına eşitti. Zaten iki gözüküyor burada. Zaten böyle olmasaydı bu üçgende bir hata olduğunu anlayabilirdiniz. Çünkü otuz altmış doksan üçgeninde böyle olmak zorunda. Dolayısıyla biz şimdi ne yaptık? Bakın şurada bir kenar bulmuş olduk. iki karekök üçte bir dik, yani üçgenin aynı zamanda yüksekliğini bulmuş olduk. Ama peki bize sinüs alfa lazım. Hala biz çok uzağız sinüs alfayı bulmaktan diye düşünebiliriz. Çünkü sinüs alfa karşı bölü hipotenüs demiştik. Nerede? Burada bir üçgen var. Tamam ama bu üçgende böyle bir şey yok. Ama bakın biraz daha bakış açınızı değiştirirseniz şöyle bir şey göreceksiniz. Tamam burada yok ama şuradaki açı, yani bunu yüz seksen dereceye tamamlayan şu aradaki açı, o açıya ne diyelim? yüz seksen eksi alfanın sinüsünü bulabilirsiniz. Neden? Çünkü hemen şöyle çizelim. Şuradaki üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum şimdi de. Burayı boyayalım. Biraz meditasyon etkisi de var boyamanın. Evet. Güzel bir mora boyadık burayı. Peki. Ne yapacağız o zaman? Bu üçgene dikkat edeceğiz. Bu üçgende şimdi biz neleri biliyoruz? E, tabanı biliyoruz. Yüksekliğini biliyoruz. Yani iki kenar, iki dik kenarını biliyoruz. O zaman hipotenüsü bulabilir miyiz? Elbette bulabiliriz. Ne yapacağız? Pisagor'la bulacağız. Peki. Birinci kenarın karesi. Birin karesi artı ikinci kenarın karesi. Yani iki karekök üçün karesi eşittir hipotenüsü h ile ifade hipotenüsün karesine. Dolayısıyla burası bir olur. Artı dört karekök üç dışarıya üç olarak çıkar. H kare oldu. Burasının toplamı bir artı dört kere üç on iki. on üç olur. on üç eşittir h kare. Dolayısıyla bu kare öbür tarafa karekök olarak geçer. H karekök on üçe eşit olur. Dolayısıyla hipotenüsü de bulduk. Hipotenüs neresiydi? Şöyle çıkarayım bir şey. Karekök on üç. Peki biz o zaman ne yapacağız? Sinüs yüz seksen eksi alfayı arıyorduk zaten. Yani şu üçgenin, şu mor üçgenin sinüsünü arıyorduk. Sinüs yüz seksen eksi alfa eşittir karşı bölü hipotenüs. Karşısı neresi? Şu kenar. O ne demiştik? iki karekök üçtü.
Hipotenüs neydi? Hipotenüsü zaten yeni bulmuştuk. Karekök on üç. Yani şu kenar demiştik tekrar. Karekök on üç. Dolayısıyla bulmuş olduk. Sinüs yüz seksen eksi alfa. Ama bize neyi soruyor? Sinüs alfayı soruyor. E peki o zaman ne yapacağız? Hemen birim çembere gideceğiz işte şimdi. Birim çembere geldik. Ne yapacağız? yüz seksen derece git diyor burası bana. yüz seksen derece gidiyorum. Başladım. yüz seksene geldim. yüz seksen derece gittim. Sonra diyor ki alfa kadar geri dön. Tamam. Geri vitese taktım aracımı. Alfa kadar geri döndüm. Pardon, olmadı. Bir daha çizelim. Alfa kadar geri döndüm. Şöyle bir ok çizeyim. İşte alfa kabaca buralarda bir yerde olsun. Şimdi buradan bir tane doğru geçirelim. Doğrumuzu geçirdik. Şimdi diyoruz ki bunun sinüsü neydi? Bu yani bulduğumuz şeyin sinüsü sinüs eksenine iz düşümdü. Sinüs eksenine iz düşümdü. Yani biz neyi arıyoruz? Şu noktayı, şu nokta, bu nokta ne demek? Şuranın uzunluğu demek. Şu parçanın. Bu parçanın uzun, burası alfa demiştik. yüz seksen eksi alfadan. Peki bu parçanın uzunluğu ne demek? Yine şunu aşağı çekersek yine hızlıca. Şu karşı kenar demek. Bunu düzgün farz edin lütfen. Peki bu karşı kenar. Yani sinüs alfa karşı kenardı. Peki o zaman zaten bu sinüs alfaya eşit demek. Öyle değil mi? Bu üçgenden, bu üçgenin karşı kenarı buraya eşit olduğuna göre sinüs yüz seksen eksi alfa sinüs alfa demektir. Bu da iki karekök üç bölü on üç sinüs alfaya eşit demenin bir başka yoludur. Sorumuza gelirsek tekrar. Sorumuzda bu seçenek hangisi? iki karekök üç on üç. A seçeneği.